Sen gelmeyecek misin?
Hayır baba, eğer ben gelirsem annem yine sinirlenir. Sen gir ve benim burada olduğumu söyleme. Bir de biraz para vereyim, belki lazım olur. Anneme söyleme. Hadi.
Savita,
Hey! Ne yaptığını sanıyorsun? Neden sormadan girdin? Ne var?
şey şu şuradaki kadın var ya, o benim karım.
Evet.
Savita Deşmuk. Onu almaya geldim.
Gerçekten mi? Ha? Bir dakika. Hey! Bu adam kocan mı?
Kocasıyım dedim ya.
Bir dakika sus. Ne dediğini duydum. Ama bu kadından da duymam gerekiyor.
Nasıl yani?
Bir dakika. Dediğim şu. Bu kadın aklını kaçırmış. Birkaç saat önce istasyonda bir adam onun oğlu olduğunu söyledi. Onu kurtaracaktı. Ama bu kadın istemedi. Ve hatta bu benim oğlum değil dedi bize. Kesinlikle aklını kaçırmış. Baksana. Bu adam kocan mı senin? Vay canına, harika. En azından seni tanıdı. Şu belgeleri doldur. Nayni. Çıkar şu kadını.
Alın.
beş yüz daha ver.
Ama ceza tutarı...
Evet, cezası bu kadar. Ama karının bütün gece yaptıkları var ya, karşılığını almalıyım. Hadi bakalım. Tamam. Gidin.
Ne gerek vardı ha? Biletsiz binmene. Sana inanamıyorum ya. Gel hadi gel.
Kiminle konuşuyorsun?
E, kimseyle. Hadi geceyi burada mı geçireceksin ha? Hadi yürü. Yürü.
Archana nerede kaldın? Bir saattir bekliyorum.
Manav, su iki saat gecikti. Onu beklemek zorunda kaldım.
Ama su sabah da geliyor, onu beklerdik.
Manav, evde hiç su yoktu. Ya gece susarsak dedim.
Neyse tamam, boş ver, ben çok açım. Gel yemek yiyelim hadi. Archana, bugün bindiğim trende annemle karşılaştım. Biletsiz binmişti.
Peki ne oldu?
Sonra ceza ne kadar ben ödeyebilirim.
Hayır bayım, hayır. Yalan söylüyor.
Anne,
Bu çocukla benim aramda hiçbir bağ yok. Ayrıca kimsenin yardımını istemiyorum.
Manav, annem beni çok kaygılandırıyor.
beni de Archana. Oğlu olmadığımı söylediğinde ne kadar kötü hissettim anlatamam. Şimdi bana oğlum deme dediğimde nasıl hissettiğini anlayabiliyorum. Ayrıca bugün düştüğü durum Archana benim suçum gibi hissediyorum.
Manav, öyle düşünme. Tanrı'ya inanıyorsun değil mi? O her şeyi yoluna koyar.
Hayır Archana, daha fazla bekleyemem. Doğru olan annemin isteğine boyun eğmem. Bu yaptığım yanlış Archana, ben yarın gidip annemden özür dileyeceğim.
E, hapiste olmak nasıl bir his anlatsana. Heh. Ben en azından bir şeyler öğrenmişsindir diye umuyorum. Polisler ne söyledi ha? <laughs>
Dört saat boyunca geçmişimi düşündüm. Oğlumu. Archana'nın yengesinin iftira attığını. Polisin lafları, işkencesi, bütün eski anılarım canlandı. Dört saatte sanki binlerce kez ölüp dirildim.
Hepsi senin yüzünden. Hmm. Manav seni kurtarmaya çalışmış. Cezayı ödeyecekmiş. Ama senin kibrin ağır basmış. Onu tanımadığını iddia etmişsin. Sen çocuğuna böyle davranırsan Tanrı da seni asla affetmez Savita.
Etmesin o zaman.
Benim için hiç fark etmez.
Hmm.
Bir kez hayır dedim diye hemen döndü arkasını ve gitti. Annesi öldü mü, kaldı mı? Hiç merak etmedi. Beni gerçekten seviyor olsaydı mutlaka peşimden karakola kadar gelirdi.
Ha, ne kadar da akıllısın.
Evet.
Ha.
Evet.
Keşke polislere şikayet edip onu içeri tıktırsaydın o zaman. Ha.
Hmm. Her defasında oğlunun tarafını tutma, tamam mı? Manav bugün...
Yürü.
Dikkat et. Nereye?
Ne? Neden buraya oturuyorsun? Gel şuraya oturalım işte.
Neden? Neden buraya oturmayalım? Gel otur. Sessizce otur. Zaten başım ağrıyor. Hadi, uzun bir gündü.
Bakar mısınız?
Buyurun.
İki tabak türlü, iki ekmek ve bir de pilav.
Tamam.
Hey, bize de baksana. İki tabak türlü, iki ekmek, bir pilav.
Archana gel, gidip şuraya oturalım.
Hayır Manav. Burada kalalım. Manav, annen de burada kal ister. O yüzden yakına oturdu.
Archana ben...
Lütfen Manav, burada kalalım. Gitmeyelim.
Buyurun.
Hey, buraya. Önce buraya ver. Getir.
Abla, bu senin değil, onların. Sana da getireceğim. Bekle biraz.
İsim mi yazıyor? Hayır, yazmıyor. Koy şuraya. Koy dedim. Çok acı. Hey! Bu ne?
Ne oldu?
Bu ne biçim türlü? Hepsi biber sanki.
Abla, biz türlüyü hep böyle yaparız.
Hey, bana cevap vermeyi bırak da su getir. Bu şişe bitmiş. Hadi getir, çabuk ol.
Neden bağırıyorsun?
Sen sus. Zaten acıdan her yerim yandı.
Heh. İşte başkasının yemeğini yersen öyle olur. Boğazına duru verir, gördün mü?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.